Bana bak Bekir. Niye indin lan sen burada?
Bekliyorum Hamit abi. Allah'ın günü amele pazarında sürtüp durmaktan bıktım ya. Beni bu bakımsız tarzan halimle kimse inşaatta çalıştırmaz vallahi. Kendime olan şahsi güvenim sarsıldı bizzatihi.
Bana bak Bekir. Ta sana koydayken dediydim demiş. Senin kolların zayıf ama beyin gücü çok demiş.
Ben de biliyorum Hamit abi ama beyin gücüyle harç karılmıyor ki ya. Bizim öküz Ali Osman ona kadar sayamaz ama çimentoyu naha böyle bir kaldırdı mıydı yevmiyeyi kapıp götürüyor. Ben böyle dingele kalıyorum resmen bil mukabile.
Oğlum sen de beyin gücünle para kazan demiş. Bırak kollarını çalıştırmayı, beyninle para kazan.
Nasıl yani temerrüt olaraktan?
Sen akıllı adamsın demiş. Köyde kaymakamın yanında kaç yıl çalıştın.
He.
Orada gördüklerini kıskıvrak kavrayıverdin demiş. Bir tür aydın adam olup çıktın.
Mütevekkilim bu konuda.
Bak ha, aferin, ben düşündüm taşındım kararımı verdim. Biz bundan kelli demiş, ameleliği bırakacağız, kafa işine başlayacağız.
Ne gibi biraz muvaza edersen Hamit abi.
Oğlum benim girişimci halimle senin zeka aklını şey edeceğiz demiş, para kazanacağız.
Münasiptir.
Borsayı biliyor musun borsayı demiş.
Duydum ismini he, bir ara mahdut ettiydim.
Ha demiş, seninle ben borsaya girip para kazanacağız.
Olur, ben bir küçük su döküp geleyim sen para kazana dur. Ya Hamit abi, madem o kadar kolay niye herkes inşaatlarda köle gibi çalışıyor da borsaya gitmiyor? Delimine müştereken.
Oğlum onlardaki kafayla sendeki kafa bir mi demiş. Borsada para kazanabilmek için okumuş, akıllı insan olması gerekir. Heh.
Hamit abi, ben akıllı bir adamım icazeten ama okumuşluğum yoktur ya.
Lan kaymakam beyin yanında çalıştın ya demiş.
He, iyi de ben onun yanında çaycı olarak çalıştım ya.
He. Odasına girip çıkarken masanın üzerindeki devlet dosyalarını okumadın mı?
He.
Aha işte senden daha baba okumuş adam olur mu? He?
Doğru, murakabe şeklinde.
Bak murakabe, temerrüt, müşterek gibi laflar ediyorsun demiş. Ben niye demiyorum? Boşuna değil yani, okumuşluğun belli senin.
He. Kaymakam Bey'in o dosyalarını falan getirip götürürken şöyle bir okurdum haliyle.
Ha aferin. Şimdi dinle kardeşim demiş. Bu borsada nasıl para kazanacağız biliyor musun?
Bilmiyorum, faili külfet bir olay olsa gerek.
İyi dinle şimdi bak. Orada yüzlerce şirket var.
E?
O şirketlerin verdiği küçük küçük kağıtlar var demiş. O kağıtlardan alıyorsun parayla.
E?
O şirkete bir tık ortak oluyorsun gibi bir şey.
E?
O şirket kar ederse sen de ortaksın ya, sen de kar ediyorsun. Sonra kel olan Pamuk Prenses'e tecavüz eder. La oğlum şirket kar edince şirketin kağıtlarının değeri artıyor demiş. 10 liraya aldığın o kağıdı 15 liraya satıyorsun demiş.
Ha desene ya, çok kolay ya.
Heh.
Bu kadar da kolay yapılmaz ki ya.
Ha aferin demiş.
Peki bu kağıtların şimdiki fiyatları kaça ki? Kilosu kaçaymış bu kağıdın yani? Modern çarşıda elden düşme bulur, borsada iki katına okuturuz iyi.
He Öküz Efe. Ya şimdi Bekir kardeşim çok zekice düşündün ama olmaz demiş. Bu kağıtlar başka. İşin püf noktası nedir bak şimdi. Şimdi Türkiye'deki olayları takip edeceğin demiş. Benzin fiyatları artacak, hop Gütaş Petrol'ün kağıdını alacaksın.
Ha.
Demir fiyatları arttı, hop demir fabrikasının senetleriyle ilgileneceksin demiş.
İyi.
Hatta Galatasaray finale mi kaldı, hop spor malzeme üreten şirketlerin kağıdını alacaksın. Refah Partisi iktidar mı oldu, hop.
O zaman yandık, hemen namaza başlayacağız.
Doğru bak ne güzel anlattın demiş.
Bilmukabili olarak şey ettim canım.
Çok zekisin lan.
Seyir sefer halindeyim tabi.
Aferin lan demiş.
Cebren ve fiilen.
Sen ananın bileziklerini satak da borsaya gidek demiş.
Buradan gidek Ürgüp'e göçek, nenni de Fadimem nenni. Hadi lan oradan Hamit Salak. Akıllı diyerekten bizi iyice keri cennet kodun la. Ben de bu salak beni niye yağladı diye düşünüp duruyorum.
Demiş. La ben de para olsa vallahi vereceğim ama ticaret adılı bütün servetimi kaybettim ya.
Lan senin bütün servetin 2 davar, 7 tavuk ile yılda 10 çuval güvercin boku lan.
Yani sen şimdi güvercin bokunu küçümsüyor mu demiş.
E tabi küçümsüyor. Nedir lan 10 kilosu?
Olur mu 10 kilosu çok pahalı ya.
Olur mu lan, ben sana 20 bin liradan buluvereyim ya.
Ben sana vermem demiş.
Geldi lan oradan. Lan oğlum onları kaybetsen ne olur ya? Ben anamın bileziklerini nasıl alırım? Kadın 9 çocuğuna göstermediği sevgiyi, şefkati bileziklerine gösteriyor ya. Öldürsen vermez onları.
Ya sen bir yolunu bul al demiş. Söz veriyorum bak bugün 5 bilezik veren yarın 10 bilezik alır.
O söz öyle değildi ama neyse yani.
Bak kardeşim sen o bilezikleri al. Zaten zeki bir insansın.
He bilirim, iradem biraz nazari tevdi eder.
Aferin ben de girişimci kişiliğimi ortaya koydum mu?
Burnunun ortasına sümsüyü koydun mu? Kimi kandırıyorsun lan? Bana bak, ya sen de para koyarsın ya da ben de bu işte yokum ha. Zaten anamın cenaze masrafı bana ekstra masraf.
Başın sağ olsun ne zaman kaybettik demiş.
Daha kaybetmedik demiş. Bilezikleri kolundan çalınca kaybedeceğiz nasılsa.
Ya hadi bakayım Bekir göreyim seni bu gece ne yap ne et al bilezikleri demiş. Sabah seninle soluğu borsada alırız ondan sonra gelsin paralar çal çaklasın çal oynasın çal çaklasın çal oynasın.
Bakalım. Ana!
Ne var lan? Kalk oradan kalk, süpüreceğim orayı kalk.
Hani sen dediydin ya,
Ne dedin lan?
güdüklerin Safiye'yi sana alalım diye dediydin ya.
He?
Ben de dediydim ya, Safiye'yi alacağım ahırdaki sarı öküzü alırım diye.
Sarı öküzden vaz mı geçtin lan?
Senin hatırın için anam Safiye ile evlenirim ben.
Karşılığında ne istiyorsun? Fadime sütü kaynattın mı kız?
Fadime çekil oradan kız. O nasıl söz anam? Senin hatırın için ben Safiye ile de evlenirim, Hafiye ile de evlenirim.
Geç ula geç geç. Zekeriya adamı kurudun mu oğlum? Hortlak gibi karıyla bir çıkarın olmadan hayatta evlenmezsen oğlum. De bakayım ne istiyorsun? Altınlar hariç ne istersen vereceğim.
Ana tüh ya.
Ne oldu lan?
Birden Safiye'den soğudum. Hadi ana sen yat, belki uykun gelmiştir.
He ben yatıyorum. Beni uyku bastırıverdi. Uykum açılsın diye kaç bardak çay içtim. Uykum açılacağını eyden eyye geliveriyor. Çayın tadı da bir garipti hele.
<laughs>